Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Leps World oynuyorum. O zaman başlayalım. Birinci bölüm. Oyunu bilmeyenler için şöyle böyle taşları kırıyorum. Ve şu var ya bak, Uğur böceği. Gel. Gördün mü arkadaşlar? Canım gitti. Orada yonca yaprağı. Can o işte. Böyle kozakları alıyorum. Fırlatıyorum. Ve üstüne de basarak şey yapabiliyorum. Şöyle bakın. Yalnız bir canım kaldı göstereyim derken. Neyse, birinci bölüm kolaydır. Yani kolay birinci bölüm. Şu gizli mağaraya girdim. Hop. Bak yandım işte arkadaşlar. No thanks. Yandım. Bir daha deneyeceğim, olmadı. Ben de en kolay yerde yandım. Bir dakika göstereyim derken zaten anladı şimdi. Anlamayan varsa geri geri sarabilir. Evet. Hiç öldürmeyeceğim onları. Hayvanları gerçekte öldürmeyeyim tabi arkadaşlar. Ay. Dur bak, öldürdüm. Aldım. Kozalağı da alalım. Heh. Bizim bu arada Bahçe Vlog 1'deki pıtırımız kayboldu arkadaşlar. Boncuğu zaten gösteremedim size. O zaten tümden gitti. Pıtır da sonra kayboldu. Bilmiyorum neredeler. Kayboldu artık. Ama bizim bahçede bir sürü kedi var ya. Kedi sahiplenelim. Canımız var zaten. Niye can aldım ki? Güzel bir oyun. Evet, şöyle gidelim. Ay. Evet. Kazandım. Birinci bölümü bitirdim. 2 dakikadan beri çekiyorum videoyu. İkinci bölümdeyim. Evet. Bak bir de haritalar değişiyor bölüm ilerledikçe. Evet, şu taşları kırıyorum. Zaten bugün video çektim bunun aynısını. iPad'den ve şey yapamıyorum. YouTube'a yüklenmedi arkadaşlar. Ben de anlamadım. Yani 3 saat oldu ya. Hala yüklenmedi. 1 saat gösteriyor. 3 saat olmuş, %3'ü yüklenmiş YouTube'a. Ben de sildim. Telefondan yükleyeceğim. Telefondan çok iyi yüklüyor. Hemen böyle. Yani uzun da olmadı. 12 dakika olmuştu. 12 dakika 20 saniye. Yani bilmiyorum neden kaynaklandı o.
Bak öldüm. Ya o kadar çekmiştim. Öğlen. O başına gitti. Şu an akşam çekiyorum. Saat 19.00. Yani evet. Devam edelim. Ay. Ay bu ölmemiş. Korktum arkadaşlar bir an çıkacak diye. Şunlar değmeyeceğiz bu yaratıklara. Altta ne kadar tamamladığımız gözüküyor oyunu. Yaprağı. Oo, tam tam dibinden geçtim. Ama bak salyangozu böyle şey yapıyorum. İtemedim. Ha. Üstüne basarak. Şöyle bunları kırarım ama yani ne gerek var ki canı? Zaten canımız var. Ve şurada saniye var. O saniyede yapılmazsa bitiyor. Mesela az kaldı ama ben geçtim. Bak %100 tamamlandı. Geçtim bölümü. Bölüm. Kontrol. Evet. 3'teyim. 5'e kadar oynayalım. Çünkü gerçekten çok uzun olabilir ya da 7'ye kadar olur. Oyunu 8'e kadar oynarız. Bilmiyorum. Ve ders vloglarımız da gelecek arkadaşlar. Bahçe vlog 4 de gelecek. AVM vlog da yapacağım. Serilerinin. Cevaplarını alayım. Evet. İlerleyeyim. Ay şeyim kalmadı ya. Kozalağım. Arkadaşlar kozalağım kalmadı. Ama canım var. O iyi bir şey. Bir canım gitti arkadaşlar. Nazar değdi galiba. Denize düşersek bütün canımız gidiyor. Boğulduğumuz için. Evet. Ha, bir sürü kozalak kalmış şimdi. 12 kozalağım oldu arkadaşlar. Evet. Ay. Evet, 4 kozalağım kaldı ama Ne? Ya tam bitiriyordum arkadaşlar. Diyecektim 4 kozam kaldı ama bitirdim diyecektim, denize düştüm. Ya. O zaman hızlıca gidiyoruz arkadaşlar. Hiç öldürmeyelim bunları. Hızlıca gidiyorum ben. Ay. Ya sinirim çok bozuldu şu an. Hop. Arkadaşlar şimdi güzel bir şekilde gideceğim. Bu sefer güzel gideceğim. Tamam. Sizi de beklettim arkadaşlar ya. Burayı kesebilirsem keseceğim. Gerçekten. Keseceğim burayı ben ya. Yani kesebilirsem keserim arkadaşlar. Ya da kesmeyeyim ya. Hemen gidiyorum. Şimdi de yanarsam keseceğim burayı. Yani. Hemen gidelim. Hop. Evet, %91'ini tamamladık oyunun. Oyunu bitiriyoruz gene. Bak az önce bu suya düşmüştüm. Yes. Burayı da yaptık. Dördüncü level'dayız. Haritalar değişiyor. Bak lavlar falan çıkıyor. Ve bunun falan işte. Ve yaratıkların üzerine basınca canın gidiyor. Bu yeni yaratıklar geldi. Uf. Kurtardım. Bak böyle. Aa. Ben her yerde yanıyorum. Niye öyle ya? İlk bölümlerden pek iyi sayılmaz bu oyunda. Ben sayılmam pek. O zaman oraya kadar gelelim hemen hızlı bir şekilde. Hep yanmayalım. Nerede yanmıştım? Burada mı yanmıştım? Yok. Burada geçtim. Ha, burada yanmıştım.
Burada çok tehlikeli. Evet, kozalakları alıyorum arkadaşlar. Şu kırmızı şeyleri de kırıyorum. Bunlar kırmızı oldu. Aa, can düştü. 3 canım var. Oy. Ona değdim. Salyangoza. Canım gitti. Şimdi şuradan da zıplayacağım. Ve bölümü bitirdim. Yes. 5. bölümdeyiz. 19.06 saatte. Hı. Evet, oynuyorum şimdi. Ha, burada arılar kovalıyor seni galiba. Evet. Arılardan kaçacaksın. Hop. Evet. Kaçıyorum arılardan. Hop. Bala. Ay. Vurdum. Şu an gidiyorum. Hiçbir şey değmemeye çalışacağım arkadaşlar. Hiçbir şey değmeme çalış. Ve değmeden geldim. 3 canlı. 6'yı da oynayalım. Evet. Bunları hep kırıyorum. Hop. Kozalakları aldım. 3 kozalağım var. Oy, yanıyordum arkadaşlar. Hop. Ay, buradan çıkan mı bir şey bu? Çıkıyormuş. Aa, kozalağım kalmadı. 4 kozalağım var. Oh. Et zıpla. Ay. Evet arkadaşlar. Şu an ay korktum. Evet. 6. bölümünü de bitirdik. 8'e kadar gidelim. O 12 dakika çekiyoruz. Tamam, 7'yi de bitirelim. Ay, 7'yi de yapalım. Video bitsin. Gerçekten uzun oldu. Hemen hiç hayvanları öldürmeden gidelim.
Yaratıklar da var oralarda. Evet, yandım. Acele edeyim derken. Evet, yanıyorum şimdi. Şimdi dur. Ay. Ay. O zaten denize düştü. Arkadaşlar bu arada yorumlar nerede yazılıyor diye sorarsanız videolardan yorumları göremiyorsunuz. Yorumlar kapalı ama tartışma kısmından bakabilirsiniz. Kanalın tartışma kısmından. Birileri baktığıma bilmiyorum. Oralara duyuru yapıyorum. Onları tartışma kısmından görebilirsiniz. Bilgisayarda var tartışma kısımları. Telefonda yok diye biliyorum ya. Tablette. Ay dur bir dakika. Evet, geçtim oradan da. Ve tamamladım arkadaşlar. O zaman kanalıma ve videoma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. 8. level'dayız.